Piyasa yapmanın günahı cehennemde yeri çok büyüktür. Yani kitapta İncil'de yazan mealde, mealde önce kitapta yazan mealde şöyle buyuruyor ki şüphesiz ki Allah insanı
Many months later.
Aa abi ne yapıyorsun?
Dendere deren deren.
Abi abi.
Dendere deren deren.
Yapma abi. Vallahi bak, çoluğum çocuğum var. yetmiş yaşında adamım abi.
Seni karım yapacağım.
Amına koydum he. Ha.
As.
Ha. Ne oldu lan? Ha?
Amcık sen onu nasıl çözdün lan öyle?
<laughs> Çöze-